Merhaba yaverler, Conan Exiles'ın 3. videosu ile karşınızdayım. En son nerede kalmıştık? Oyuna yeni başlamış ve size arayüze ait ilk bilgileri aktarmıştım. Üzerimizde ne vardı o zaman? Sadece bir donumuz vardı. Şu an gayet güzel bir seviyeye erişmiş durumdayım. Sağ olsun arkadaşlarım ben video işleriyle uğraşırken çok güzel bir şehir kurmuşlar. Ben de kendi bölümümü aldım. Yavaş yavaş evimi inşa etmeye başladım. Peki ne yapmış arkadaşlarım? Onları size göstereyim. Hemen önüme dönüyorum. Evet. Harika değil mi? Surumuzu çektik. Bir adaya yerleştik ve inşaatlarımıza başladık. Hemen bir içeri girelim. Kapıyı kapatayım, ne olur ne olmaz. E'ye basarak kapıyı kapatıyorum. Ona be. Ya burada oyundan çıkılır mı? Oyundan çıktığınız an arkadaşlar karakteriniz böyle yatışa geçiyor. Bizimki burada uyuyakalmış. Evet, devam ediyorum. Sunağımız, tavern, toplantı salonumuz, evler. Şu soldaki ev benim, yeni yapmaya başladım. Şimdilik fakirhane diyebileceğimiz bir konumda. Şu mesela Emrah'ın evi. Emrah'ın köleleri. Biz daha o seviyeye ulaşamadık. Adam lord ya. Hemen size inşa dinamiklerini göstermek istiyorum. Yine E'ye basarak kapımı açıyorum. İçeri girdim. Evet. Şu an evimin ikinci katındayım. Bu arada güneş de doğmak üzere. Şimdi şu alanı mesela duvarlarla kapatmak istiyorum. Şimdi 6. slota yerleştirdiğim pencereli duvarı craftladım. O hızlı. Hemen gördüğünüz gibi tıklıyorum arkadaşlar, önüme çıkıyor. Tekrar bir, yani şuradaydı. Mesela craftladığınız eşya buraya düşüyor inventörünüze. Buradan alıyorsunuz, slotunuza koyuyorsunuz aşağıdaki kullanıcı arayüzündeki bara. 6. bara, 6'ya tıkladığım zaman inşa edeceğim yapı önüme çıkıyor. Farenizin scroll'uyla, o silindiriyle yönünü değiştirebiliyorsunuz eşyalarınızın.
Evet, oldu. Bu kadar basit. Yani craft sistemi de çok basit. İnventörünüze tıklıyorsunuz. Mesela şu duvar için ne lazımmış? 25 tane taş, 3 tane odun. Bende mevcut mu? Mevcut değil. Taş lazım. Bakalım sandığımızda taş var mı? Burada yok. Şuna bakalım. Evet. 20, 29. Odun da az kalmış. Odun da alayım. Tamam. Mesela şimdi bir tane düz duvar inşa edelim. Craftlayalım daha doğrusu. Düz duvar. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz var. Craft diyorum. Çat yaptı. 8. slota koymuştum. Hemen üst kata çıkmanıza da gerek yok. Daha stabil yapılıyor diye. Ha, yanlış oldu. Bazen işte böyle olabilir. Mesela buradan yapsam yıkılır mı? Şuraya bakayım bir. Bir yapıyı tekrar yapmak istiyorsanız yanına gidiyorsunuz etkileşime geçmek için. E'ye basıyorsunuz. Kırıyorsunuz. Onlar kaybolacak da böyle kalmıyor. Kırıldı. Tekrar 8'e basıyorum. Malzeme yok tabii. Kırdıktan sonra belli bir malzememiz eksiliyor. Çok uzatmayalım. Var olan bir şeyi koyalım buraya. Evet. Buraya kapı da konacak. Sonra 4'e basalım. Zemin. Zeminimizi diktik. Olay bu. Resource mu lazım? Yani kaynak mı lazım? Ne lazım? Taş lazım bize. Birinci slota koydum. Ya içimden şunu kesesim geliyor ya, neyse. Gidiyorsunuz. Elinize alıyorsunuz kazmanızı. Bu arada bu iki büklüm animasyonu görmek istemiyorsanız savaş modundaki gibi, yani KH kılıç tutmuş, çekiç tutmuş, bir fark yok. Bunun düzelmesi lazım. Bu arada saçım da animasyonlu değil. Bayanların saçları sallanıyor ama bu saç sallanmıyormuş. Bunu da değiştireceğim. FPS moda geçerek bu görüntüden kurtulabilirsiniz. Geldiniz taşa, vuruyorsunuz. Kırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sağda da ne kadar taş topladığınız çıkıyor. Parçalandı. Topladınız onu. Evet. Topluyoruz taşlarımızı. Onlar tamam. Biraz ağaç keselim. Biraz geriden keselim şöyle hop hop. Ağacımızı da kestik. Ağacımızı da odunlarımızı elde ettik. O biraz büyük, ona gerek yok. Evet, bu iyi oldu. Bu iyi oldu. Şu an açlıktan ve susuzluktan ölmek üzereyim. Hemen inventörüme tıklıyorum. Ne var? Büfteğim var. Hemen yiyorum.
Tamam. 3. slota da su koymuştum. Suyumdan da içiyorum. Suyumu da içtim. Tamam. Rahatım. Hatta biraz daha su içeyim. Tamam. Gerekli malzemeleri topladım. Şuradan mesela hemen hızlıca 3 tane de craft edebiliyorsunuz. 10 yani tek tek de edebilirsiniz. Bir anda hepsini de edebilirsiniz. 3 tane edelim. Tamam. Hemen geri topluyoruz. Tabi bu arada yük gene yükleniyor. Unreal Engine kullandığı için şu geç yüklenme olayları. Oo, Max. Tamam, o dursun. Ondan sonra tanışacağız. Bu arada hazır buraya geldik. Bu yatak yaptığınız zaman veya şöyle bir uzanacak bir <laughs> odunlardan, ağaç, yapraklardan daha ilkel bir yatak yaptığınız zaman yanına geliyorsunuz ve E'ye basıyorsunuz. Bundan eğer ölürseniz burada spawn oluyorsunuz. Eğer bu işi yapmazsanız veya bu yatak bunlar kaybolursa arkadaşlar tekrar çölün başında doğuyorsunuz. Geçiyorum. Ne yapmıştık? Duvar yapmıştık. 8. slota tıklıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi evimizin üst katını, duvarlarını da hallettik. İşte bu kadar arkadaşlar. Basit. Yani bir sıkıntı yok. Hani türüne çok süper bir şeyler katıyor mu? Şu an için katıyor diyemeyeceğim. Hani gördüğüm kadarıyla ama yani haritadaki keşfedilecek yerlere falan baktıkça düşüncelerimiz değişecek haliyle. Ama şu ana kadar bu evreni sevenler için ve bu tür oyunları sevenler için hani zanaatkarlık, inşa işleri, hani Minecraft, Rust, Ark bu tür oyunları seviyorsanız farklı bir tat sizler için. Benim gibi ilk defa hayatta kalma oyunlarına başlıyorsanız çok büyük bir ne derler arayış içerisinde olmayacaksınız. Şu bile çok eğlenceli. Yani şu evi yaparken çok bir şey yok ama ben gerçekten bağlandım ve eğlendim. Yani Dota 2 bu ara MMR zorluyoruz arkadaşlarla. Yani onlara bile şey yapmak istemiyorum, gitmek istemiyorum. <laughs> Evimi güzel bir şekilde yapıp <laughs> yerleşmek istiyorum dekor mekor yaparak. Bu arada hazır dekor demişken hemen Emrah'la Max'in evini de göstereyim. Sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. Çok uzadı çünkü. Bu arada FPS de düşüyor haliyle. Hala düzeltilmesi gereken şeyler var tabii. Early Access. Bu Emrah'ın evi, hatta hanı diyelim. Yani yukarıda kalıyor bizimki. Ama hani diğer klan üyeleri için yataklar falan da var. Şu karşıda Max'in inşa ettiği bir piramit var. Onu göstereyim size. Kim bu? Aa, Emrah. Emrah işte. Şuraya oturayım.
Burası toplantı salonumuz ama şu an bir toplantı yapmadık. Şu ana kadar daha doğrusu toplantı yapmadık. Şu karşısı Max'in evi. O çok güzel desenler falan craftladı. Gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle güzel bir duruş yapalım. Değerli yaverler, Conan Exiles ile alakalı 3. videonun sonuna geldik. Oyunla alakalı kısım burada bitiyor. Bundan sonra size faydalı bilgi vereceğim. Hani kapatmayın. Conan Exiles ile şimdilik bu kadar. 3 videoda bırakacağım. Sonra gameplay videolar artık. Gideceğimiz dungeonları, avları, farklı resource, farklı kaynak bilgilerini sizlere aktaracağım. Ama şimdilik bu kadar. Faydalı bilgimize geçebiliriz. Değerli yaverler, bu videodaki bilgi kısmında size Cerbe vakasını aktaracağım. İyi dinleyin. İki elin parmağını geçmeyecek gemiyle Cerbe'de bekleyen Turgut Reis, 150 gemilik bir Haçlı donanmasının sahili ablukaya aldığını gördü. Hazırlıksız yakalandığı için bu cendereden kurtulması gerekiyordu ve şuna karar verdi. O da Fatih Sultan Mehmet Han gibi gemilerini karadan yürütecekti. Nasıl mı? Hemen izah ediyorum. Bulunduğu bölgedeki bir derenin akış yönünü kapatarak bir haliç oluşturdu. Kurtuluş için 3,5 kilometrelik aşılması gereken mesafenin büyük bir bölümünü bu haliç sayesinde aştı. Geriye kalan az bir kısmı da arazinin eğiminden faydalanarak gemilerini karadan yürüttü ve El Kantara tarafına geçti. Cerbe ve El Kantara tarafları Tunus bölgesi arkadaşlar. Tunus kıyıları. Devam ediyorum. Düşman böyle bir vakayı beklemediği için Turgut Reis'in ablukaya dayanamayarak teslim olacağını düşünerek beklemekte ve ciddi vakit öldürmekteydi. Bu süre zarfında Turgut Reis cendereden zaten kurtulmuştu. Yaklaşık bir gün sonra Haçlı donanmasının amirali Andrea Doria'ya Sicilya tarafından hareket eden bir gemiden haber geldi. Haberde şu yazıyordu. Sicilya'nın Trapani limanından iki kadırga ile hareket ettik. Yolda Turgut Reis üzerimize hücum etti. Sicilya amiralinin kadırgasının büyüğünü zapt etti. Benim gemim daha hızlı hareket ettiği için kaçıp kurtulabildim. O an bu haberi alan Andrea Doria'nın başından aşağı kaynar suların döküldüğüne eminim. Zaman makinesi olsa açıkçası birçok yere gideceğim ama hani Andrea Doria'nın da surat ifadesini görmek isterdim. Sen bir adayı ablukaya almışsın ve 150 gemiden oluşan bir donanman var. Bir elin parmağını geçmeyecek donanmayla Turgut Reis senin elinden kaçıyor ve bir de sana yardıma gelecek Sicilya donanmasına saldırıp oradan bir tane gemi zapt ediyor.
Allah ondan razı olsun. Allah ona ve Leventlerine rahmet eylesin. Değerli yaverler, aktaracağım bilgi bu kadar. Ben beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni, yorum, abone olma, paylaşım gibi desteklerinizi temenni ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.